Oyulmuş kanolardan konteyner gemilerine, gemi yapımı insanlığın hırsını yansıtır. Sulara açıldıkça daha büyük, daha güçlü ve daha verimli gemiler inşa ettik. Deniz hukuku, sektörü düzenlemek, adaleti ve güvenliği sağlamak için gelişti. Eski Rodos deniz hukukundan Uluslararası Denizcilik Örgütü'ne kadar deniz hukuku, gemi tasarımını, yapımını ve çevre korumasını yönetir. Gemi inşa teknolojisi ve deniz hukuku arasındaki ilişki simbiyotiktir. Teknolojideki gelişmeler yeni zorlukları ele almak için yasal uyarlamaları teşvik eder. Bugün 3D baskı ve AI gibi yenilikler gemi yapımını dönüştürüyor ve yeni yasal soruları gündeme getiriyor. Gemi inşa endüstrisi, verimlilik ve sürdürülebilirlik için dijitalleşmeyi ve otomasyonu benimsiyor. 3D baskı, AI ve hibrit motorlar gibi teknolojiler gemi yapımında devrim yaratıyor. 3D baskı, karmaşık gemi bileşenlerini hassas bir şekilde oluşturarak israfı ve teslim sürelerini azaltır. AI gemi tasarımını optimize eder, görevleri otomatikleştirir ve güvenliği ve verimliliği artırır. Hibrit motorlar, yakıt tüketimini ve emisyonları azaltarak çevre yönetmeliklerini karşılar. Bu gelişmeler, kalite kontrol ve siber güvenlik riskleri gibi zorluklarla birlikte gelir. Endüstri, yeni teknolojilerin faydalarından tam olarak yararlanmak için bu sorunları ele almalıdır. Gemi yapımının geleceği, inovasyon ile düzenleme arasında denge kurmakta yatıyor. Gemi inşa sözleşmeleri, tersaneler ve gemi sahipleri arasındaki ilişkiyi düzenler. Bu sözleşmeler, teknik özellikleri, ödeme planlarını, teslim tarihlerini ve sorumluluğu kapsar. Büyük ölçekli gemi inşa projeleri için açık ve kapsamlı sözleşmeler çok önemlidir. Teknik özellikler, geminin tasarımını, malzemelerini ve performans standartlarını detaylandırır. Ödeme planları, zamanında ödemeleri sağlamak için inşaat aşamalarına bağlıdır. Teslim tarihleri ve gecikme tazminatı maddeleri, olası gecikmeleri ele alır. Garanti ve sorumluluk hükümleri, gemi sahiplerini kusurlardan ve kötü işçilikten korur. Blockchainteknolojisi, denizcilik sözleşmelerini dönüştürerek onları güvenli ve verimli hale getiriyor. Blockchain, anlaşmaların ve işlemlerin kurcalamaya karşı korumalı bir kaydını oluşturur. Bu, şeffaflığı artırır ve anlaşmazlık ve gecikme riskini azaltır. Akıllı sözleşmeler, ödemeleri otomatikleştirir ve sözleşme sürecini kolaylaştırır. Sözleşmelerin ötesinde blockchain tedarik zincirlerini optimize edebilir ve verimliliği artırabilir. Paydaşlar arasında güvenli veri paylaşımı, sahtekarlığı azaltır ve hesap verebilirliği artırır. Blockchain'in potansiyeli tüm denizcilik sektörüne uzanıyor.
Gemi inşa endüstrisi teknolojik inovasyon ve gelişen yasal ortamlardan şekillenir. 3D baskı, AI ve hibrit motorlar gibi teknolojiler verimlilik ve sürdürülebilirlik vaat ediyor. Blockchainteknolojisi, denizcilik sözleşmelerini ve endüstri operasyonlarını dönüştürüyor. Yasal çerçeve teknolojik gelişmelere ayak uydurmalıdır. Politika yapıcılar ve endüstri liderleri riskleri azaltırken teknolojiyi kullanmalıdır. İşbirlikçi bir yaklaşım, daha güvenli, daha verimli ve sürdürülebilir bir denizcilik endüstrisi sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazlası için Congar Hukuk YouTube sayfasını takip edebilirsiniz. Konu hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz.